Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 3 Türkiye ile Dünya Hakimiyeti serimize yeni bir bölümle, ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, ben shorts videoları da yayınlıyorum. Lütfen o videolarımda beğenmeyi, abone olup like atmayı o videolarımın üzerinden de unutmayın. Sizden de ricam budur. Bu şekilde kanalımızı çok iyi büyütebiliriz. Ve yani ben sizinle yeterince samimi olmaya çalışıyorum. Eğer samimi buluyorsanız da bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Gerçekten deniyorum ama ne kadar başarılıyım bilemiyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla lafımızı uzatmayalım. Şimdi yeni bölümle karşınızdayız. Evet. Arkadaşlar <coughs> öncelikle hala hastayım. Başka 2 haftadır hastayım arkadaşlar, aralıksız. Her neyse. Şimdi biliyorsunuz önceki bölümde Kıbrıs'ı fethetmiştik. Kıbrıs Barış Harekatımız başarıyla sonuçlanmıştı. Ben şu an bir şeye bakıyorum da. Olmuyor. Ha, şöyle buradan baktığımız zaman bakın nüfusumuz maalesef düşüyor. Şurada bir artmış. Ekonomimiz ise neredeyse sürekli artmış arkadaşlar. İlk kere savaş gerçekleştirdik biliyorsunuz. 84K orada üretmişiz. Neyse. Şimdi general eksikliğimiz var. Hemen bu generalimizi atayalım arkadaşlar. Şuradan 12'ye 9'luk. Güzel, bir dakika. Şuradan biraz general alalım. Şöyle. Şunu alalım. Bir dakika sen çık. Şuradan ne yapalım? Bunu alalım. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Bunlar eğitilsin abicim. Şimdi çok güzel. Arkadaşlar şimdi şuradan devam edelim. Birazcık süreyi arttıralım. Devam edelim. Başkenti yükselt falan diyor şu an. Başkentimizi yükseltelim. Başkentimizi bir daha yükseltelim. Bu arada şu zaman süremiz aksın gitsin. Başkentimizi yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Fullleyebiliyorsak fullleyelim. Bizim için en iyisi olacaktır. Hemen hızlıca fulllemeye deniyorum. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. 600K'da oldu. Evet, başkentimizi şu an fullledik. Şimdi buradan bunlardan biri arttı mı? Evet. Şu yüce mahkemedeki şey arttı. Biz bunları fullledik diye hatırlıyorum ama demek ki fulllememişiz şu anlık. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde Suriye'yi fethetmek için, tamam onayla. Suriye'yi fethetmek için yeni hedefimiz hani o koymuştuk hedefimiz olarak. Avantaj puanımız var. Bir dakika. <coughs> Şuradan şimdi neye bakacaktık biz? Şöyle bakalım bakalım bakalım. İnsan gücü artışına vereceğiz. Tamam, devam etsin. Danışmanımız yok şu an. O askeri danışman. Tamam. Generallerin savunması insan gücüne veriyor. İnsan gücünü alalım. Yükseltelim bir de üstüne, çok güzel. Tamam. Arkadaşlar bu arada şuradan Paramız yine birikmiş. Şunları da yükseltmeye devam edelim. Çok güzel. 7'de 7. Bunu da yükseltelim. Bunu son bir kez daha yükselteceğiz. Burası yine fullenmiş olacak. Şimdi hızlıca yükseltelim. Şu an dünyadaki 12. Yani dünya sıralaması 12.yiz arkadaşlar. Yine de bizim için kötü. İlk ona gireceğiz en azından artık. Şöyle bir bakarsak mesela Yunanistan 19.ymuş. Yine bizden kötü. Suriye yine de 84. Bölgesel güç. Şimdi arkadaşlar birazcık şu zamanımızı arttıralım. O sırada yine ekonomik olarak şuradan birkaç şey daha yapalım. Mesela ne yapabiliriz? Şuradan şu çay tarlası yapalım. Tamam. Şunlarla ittifakımız sona ermiş. Tamam, sorun değil. Burada çay tarlamız hızlıca olsun. Şöyle yeni bir ordu oluşturalım. Bir eyalet seçim. Konya. Şöyle 97. Bakalım başka şu 94, bak bu iyiymiş tank. Ağır tank. Evet, ağır tank. İşe yarayan bir arkadaşımız. 83 var. 83'lüyü basalım. Geri attığımızda 10 K buradan. Tamam. Şöyle modern obüs. Burada 85, bak bunu hiç görmedik. Tamam, bu ordumuz bayağı bir güçlendi. Bu orduyu oluşturalım hızlıca. Çok güzel. Yeni ordumuzu oluşturduk. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen bir general atayalım buna. 13'e 13'lük olabilir. Çok iyi olur hem de. Dündar İnönü. İsmet İnönü'nün akrabası olabilir. Bir şey demedim. Şimdi şuradaki bütün ordularımızı alacağız. Ve Şanlıurfa'ya getireceğiz. Ama önce onları satayım. Tövbe estağfurullah. Bir dakika. Bir dakika. Niye olmuyorsun? Evet, oyun kaydediliyor şu an. Arkadaşlar bu arada siz nasılsınız? İyi misiniz? Onu da sormuş olayım. Garip olacak. Bunların hepsi Şanlıurfa'ya bir gelelim. Şanlıurfa'dan dağıtalım ordularımızı. Şimdi 20'li denize. Abicim bir durun siz. Bir durun. Bir dakika. 47'lik ordumuz Gaziantep'e gelsin. Vay Çin. Görüşeceğiz oğlum sizde. Mardin. Tamam. Abicim şimdi o Endonezya çok kötü oldu bu. Hiç umurumuzda değildi açıkça söyleyeyim. Yani bu adam ittifak kimle kurmuş? Suudi Arabistan'la. Evet. Hiç de umurumuzda değilsin abicim. Hadi bakalım başlıyoruz. Saldırımız paktı varmış. Üçlülere zarar ver. Bir kere daha hakaret edelim bu adamlara. Evet. 30'a düştü. Savaşımızı ilan ediyoruz. Ve durduruyoruz. Şimdi bu adam Latakya'ya çıksın. Latakya'nın çevresini bilmiyorum. Bu ordumuz İdlib'e girsin. Bu ordumuz Arrakah'a girsin. Bu ordumuz da Nusaybin'e girsin. Nusaybin'in İngilizcesi de aynıymış mesela. Evet. Şimdi şurada 24K'lık bir Suriye ordusu var ama biz bence bu adamları çok net alırız. Şurada Deir Rezur yazıyor ya, bu adam ismi aslında Deir Rezur. Deir Zor. Deir Zor. Bizim de misak-ı milli şeylerimizden biriydi ancak alamadık maalesef ama olsun.
Şurada Al bu Kamal var. İsmini bilmiyorum. Bakın gördünüz mü? Şu an. Daha 14K adamımız var. Ki çoğu da şu an iyileşmeyi bekliyordur bence. Evet, iyileşmeyi bekliyor. İyileşmeyi bekliyordur. Şimdi Şam şehrini kuşatacağız. Darha girsin bu ordumuzda. Şu 37K'lık orada yine Damaskus kentine yani Şam'a girsin abicim. Ve %100'ü aldık. Tamam, şimdi fırçayı elimize bir alalım abicim. Buranın tamamını Türkiye'nin rengi kırmızıya boyayalım. Evet. Şimdi devleti gerek yok. Tamam, şimdi halledebiliriz. Hadi bakalım, talepleri uygulatıyorum. Agresif gelişimimiz artacak ama olacak artık. O kadar da hiç umurumuzda değil. Yine hiçbir şey umurumuzda değil. Ankara'ya çekiyorum geri ordumu. Yıllar 2084 gösterdiğinde Türkiye mükemmel bir ekonomiye sahip. Dünyadaki 11. en güçlü devlet. Suriye ve Kıbrıs'ı şu an elinde tutuyor. Ancak Suriye'de isyan çıkmasın diye biz oraya bir asimilasyon yurt inşası olmuş bakın. Asimilasyon yapalım. Şimdi yeni hedefimiz abicim, ben doğuda genişlemek istiyorum. Irak. Irak'tan sonra Gürcistan taraflarını alacağız. Niye? Çünkü bakın. Burada Allahu Ekber. İran. İran devleti var. Şurada Rusya var. Abicim dünyanın en büyük dördüncü gücü. Hatta ben şimdiden almak istiyorum. Yoksa biz batarız. Bakın unutmayın. Artvin'e bir gönderelim şu orduyu. Hatta önce Ermenistan alalım çünkü Ermenistan şu anda burada Azerbaycan devleti vardı hatırlıyorsanız videonun başında. Artık o yok biliyorsunuz. İran almış abicim onu. Mevcut medeniyet mirasında Tüccar Konseyi'ne verelim. Tarımsal devrime verelim. Yetmiyormuş. Tamam olsun abicim. Danışmanımız yine vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Aylık araştırmayı arttıran birimlerin saldırısına veren hemen alalım. Hemen de yükseltelim. Çok güzel abicim, sakin oynayacağız. Şimdi sen gel. Ağrı'ya gelsin bu ordularımız. Ve başlıyorum. Erivan'a direkt başkentlerine gireceğim. Alıp işler onayla. Hoppa, %100'ümüzü aldık işte abicim, bu kadar. Talepte bulun. Fırçayı al. Evet, hepsini almak istiyorum. Bunların da hepsini istiyorum. Evet, agresif gelişmemiz fırlamasın. Şu an bir agresif gelişmem kaç? 43. Tamam, ben bu Kafkasya'nın tamamını toparlarım abicim. Şöyle bir karta. Bu arada şurada evet. Evet. Tamam, bunların hepsini yapsın. Birazcık bekleyelim. Rusya'nın şu an agresif gelişmesi kaç? Tamam. 2.3K. Biz kaçız? Daha 1K bile değiliz. Ekonomi bakımından bayağı gerideyiz Rusya'ya göre. Ama zaten ekonomimiz iyi olsaydı çoktan Rusya'yı gerilemiş, geçmişti. Bilmiyorum.
37 Tarih ordumuz da buraya gelsin. Bu arada size yeni bir soruyla geldim. Doğu illerimizin sınırlarını belirleyen anlaşmalardan bir tanesini yazınız. Evet. 8. sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük konusu dan bir soru. Eğer biliyorsanız yazarsanız da sevinirim, sevinçlenirim. Hadi bakalım, şuradan 20K'lık ordu geldi ama bizim umurumuzda mı? Tabii ki de hayır. Hiç de umurumuzda değil. Yani ne yapabilir abicim bu adamlar? Bu arada şurada biz yeniliriz. Şu 37K'lık orduyu buraya gönderiyorum. Allah korusun. Yendik lan. Oğlum bu adamlar bayağı kötü. Bizim düşündüğümüzden de kötü bunlar. Yolluyorum abicim şu orduları. Hoppa, aldık abicim. Talepte bulun. 3 ülkeyi yendik. 3 ülkeyi yendik. Tamam, Gürcistan'ın her yerini almak istiyorum. 120 kadar altın gelecek. Yeter bu kadar. Talepleri uygulatıyorum. Şu anda agresif geliştirmemiz kaç? 70 olmuş. Biraz daha zorlarsak batırırız ama. Umurumuzda mı? Evet, umurumuzda bu sefer. Hadi gidelim. Ankara'ya gidelim. Ve burada bu yeni fethettiğimiz illerde mükemmel yatırımlar yapalım. Çünkü buralarda iyi ekonomi toplayabiliriz. Bakalım. Şimdi ekonomi kısmına geldik. Şunların hepsine limanlarımızı önce inşa ediyoruz. Sonra şu an eyalet sayımız da 105'e ulaşmış. Çok güzel, mükemmel ötesi. Fecihane güzel bir haber bizim için. Şöyle bir tahıl çiftliği. Güzel abicim. Tahıl çiftliği iyidir abicim. Niye olmasın ki? Şöyle. Bu arada bunları buradan yapmamıza gerek yok ya. Bir şey değil mi? Evet, bence biz buradan yapalım. Şuradan, evet. Afyon. Bizde üretiliyor mu? Hayır. Afyon bizde üretilmiyor. Maalesef ki ne. Ama olsun. Altın. Üretiliyor mu? Hayır. Alüminyum üretilmiyor. Bunlar en değerleri neredeyse. Ama yok. Tabii ki hiçbiri bizde üretilmiyor. Baharat. Yine var galiba. Şurada var. Sanırım. Evet. Buraya yapabiliriz. Bir dakika arkadaşlar, hemen <coughs> evet arkadaşlar. Allahu Ekber. Bir dakika, düşmedin. Sizinle devam etmeye devam edebiliriz videomuza. Ne güzel cümleler kurmaktayız. Şimdi şuradan bakınca kahve var. Kahve üretebilirmişiz burada. Ha, çaymış. Tamam. Burada maden var. Zaten bunların hepsini yapmışız. Evet. Suriye'ye geldiğimiz zaman ne üretiliyor burada? İpek tarlası. Burası Hatay tabii ki. Hatay, Suriye demedim. Pamuk tarlası. Üret abicim. Pamukların hepsini üretebilirim. Bira var Allah'ım.
Neyse. Abi ben var ya düz hesap yapacağım ya. Buradan ne yapabiliriz? Büyük başlıklı yap. Burada pamuk tarlası yap. Damaskus. Hurma. Oy çok güzel. Darara. Hurma. Abi çok güzel. Peygamber Efendimizin yediği yiyecek sonuçta. Yani mübarek yemek ya. Tadı da güzel yani ayrıca. Evet. Bunları da yapalım. Tavuk çiftliği burada. Pamuk. Nusaybin. Abi Suriye yönetimi hiçbir şey yapmamış. Suriye yönetimi yatmış, uyumuş, zıbarmış. Halk sürünmüş. Ben buna karşıyım. Benim yönetimimdeki halk halktır. Adam sayarım ben. Şimdi Yerevan. Bize Erivan. Boya tarlası üretelim. Boya tarlası mı? Boya nasıl üretiliyor oğlum? Boyanın nasıl üretildiğini bilenler like'lasın abicim. <laughs> Ne alakaysa. Tamam. Üzüm bağı. Arkadaşlar şeye gittiniz mi? Hayır. İptal et. Gürcistan'a. Bakın Gürcistan yine çalışmayı denemiş. Bir ekonomiyi geliştirmeyi denemiş en azından. Tamam. Üzüm bağı. Üzüm bağında şarap üretiliyor. Yabancı ülkeler bunu çok iyi aldığı için iyi para veriyor. Tamam buralar iyi. Güzel. Şimdi birazcık devam edelim. 2090 yılına kadar bekleyelim ve ekonomik yatırım yapalım. Tamam mı abi? Vergi verimliliğini arttırmayacağım. Ekonomiye yatırım yapmayı planlıyorum. 5 kere bak. Yap. Buraları yap. Tamam. Giyim devrimi. Harika haber. Aksaray. Arkadaşlar hafta sonu Aksaray'a gidiyorum. Aksaray'da yaşayanlar like'lasın. Belki imza töreni falan yaparız. Büyük ihtimalle yapamayacağım. Oo, medeniyetimiz altın çağında. Ekonomik zafer. Beyşehir. Devam edelim. Bitlis. Bolu. Boyabat. Boyabatlar like'lasın. Şamlılar like'lasın abi. Belki Suriyelidir adam, ne bilelim. Şuradan Edirne. Edirne'dekiler şiveleriyle bir yorum atsın ya bize. Nasıl olur? Böyle ne yaparsınız gari? He? Gülüm falan. Yeşil Deniz diye bir dizi vardı. Ben bayağı küçük bir çocukken arkadaşlar. Oo, medeniyetimiz refah açısından çok iyi şu an. Neyse ben ağzımı açmayacağım şu an Türkiye için. Korkuyorum. Evet, Hekim Han. Güzel, İdlib. Şu mirasımız niye artmıyor? Mirasımız neden artmamakta? Kapan. Kapan diye ilçemiz varmış. Evet, savaş var burada. Tarlanın ortasında savaş mı yapılır abicim? Evet, devam edelim. Evet, Kazakistan ittifakını sona erdirmiş. Bu arada ilk 8'deyiz. Yani ilk 10'dayız. 8. sıradayız. Mükemmeliz. Kastamonu'da benim bir arkadaşım yaşıyordu. Konya'ya geldi. Çok iyi. Süper haber.
Kastamonu'dakiler like'lasın. Like istemekten ağzım damam dalağım kurudu ya, yeter. Siz kendiniz atın lütfen arkadaşlar. Tamam. Kozan. Kutaisi. Latak. Kutaisi'yi biz nereden aldık? Kimden almış olabiliriz? Bugün iyi bir gün. Muhteşem. Tamam. Hangisini seçmek isterseniz seçersiniz abi. Limasol. Limasol nerede? Be hayvan diyen adamların orada. Be hayvan. Zaten bir tek Kıbrıslar diyordur ya Türkiye'de falan. Yani durduk yere herhangi bir insana be hayvan kim der bilmiyorum ama Kıbrıs çok seviyorum. Kıbrıs adamın dibidir benim için. Bu arada Türk devletleri yani Kıbrıs'ı eyvallah abicim, Birleşik Arap Emirlikleri. Evet, orada zengin Türkler vardı. Ya da yakışıklı Türk erkeklerine aşık, yani aynı benim gibi yakışıklı olan Türk erkeklerine aşık birkaç Arap kadın göndermiştir abicim, olabilir. Niğde, Oltu, Ordu, Polatlı. Polatlı'da annemin arkadaşı var, onlara da selam olsun. Kızı, oğlu izliyorsa likelayın beyler, bayanlar. Evet. Şurada Sakarya. Salkat diye bir şehir, büyük ihtimalle Suriye'den aldık. Ya da almamış da olabiliriz. Samsun'da şarap üretilmez. Samsun'da ne üretilir bunu Samsunlular yazsın yorumlara abi. Ben bunu istiyorum. Samsun'da ne üretilir? Ben Samsun'a gittim herhalde şey üretiliyor. Gemi. Sinop. Tersaneleri falan vardır oranın. Tatvan, Tiflis. Tatvan nerede abi? Muş'ta mı Tatvan? Tatvan nerede kalıyor? Bir dakika bakalım. Şöyle bir. Van, Ağrı. Ha evet. Bitlis'te kalıyor. Bitlis'in bir ucu Ağrı. O taraf. Evet. Tatvan neresi olduğunu unuttum. Çok kötü bir his. Bir dakika lan, biz şey almadık ki. Ha. Tirebolu. Tirebolu'dan üretilir mesela. Düşünelim, genel kültürümüzü arttıralım arkadaşlar. Trabzon, Tunceli, Ulaş. Aa, 2101 olmuş. Uşak'a kadar geldik. Buralara bayağı ekonomik yatırımlar yaptık. Artık yıldızımız altın şeklinde ve bütün şehirlerimize yaptıktan sonra gidelim. Şimdi nükleer reaktör. Başladım. Yapacak bir şey yok. Nükleer herkes için gereklidir ama hani bunu savaşlarda kullanmak mantıksız. Yani Narikala. Evet, bu Narikala fecihane bir yer büyük ihtimalle. Saldırmazlık bak tamam İrancım ama sen Irak'ı alma. Irak'ı. Şu anda bizim savaş şeyimiz 31'e kadar düşmüş. Şaka yapmadım. İnsan gücü. İnsan gücünü arttıralım, bayağı güzel, tamamdır. Şunu da verelim.
Tamam. Danışmanımız vefadül etmiş. Vergi verim. Aa, biz vergiyi kısalım ya artık. İnsanlarımız güzel yaşasın. İl bakımı, vergi verimliliği, il bakımı. Yani bu olsun bakalım. Hiçbir şey değiştirmeyecek. Oo evet arkadaşlar. Vergileri düşürmek. Hayır, düşüreceğiz. Ordu bakımı şunlara verelim abicim. Oo mis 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 mis. Refah seviyesi mütevazı olmuş. Neden? Çok iyiydik. Ordularımızı yükseltelim. 13'lük adam veri verelim. Bunlara da veri verelim. Bu adamlar niye böyle kalmış ya? Tövbe tövbe. Danışmanımız yine yok. Danışmanımız vefat etmiş. Vefat ne bilmiyorum. Hepsi aylık araştırmaya veriyor. Alay sınırını en çok arttıran Tamer Ayda. Hemen yükseltiyorum. Kanunun kilidi açıldı. Reformu benimsedim. Benimsemeyedim. Benimseyemedim. Yani burada ne var hiçbir şey anlamadım. Sorun nerede? Sorunu anlamadım bir tek. Tamam şu olabilir mi? Heh, herhalde şimdi oldu abi artık. Ne oluyor? Tamam, sorun değil. Avantaj puanımız var. Alay sınırına verelim. Mevcut medeniyet mirasımız tarımsal olsun. Generalimiz yine vefat etmiş. Lan az önce koyduk ya. Azıcık general alalım o zaman. Orduya. Tamamdır. Çok güzel. Danışmanımız yine yok. Abi danışmanlar ne oluyor? Bir durun lan. Üretim verimliliği, üretim geliri abi bu Azat Akkaş kimse mükemmel bir adammış. Evet arkadaşlar, şimdi ordumuz mükemmel hazır bir durumda. Irak sınırına geliyor. Bu arada mobilden oynuyorum, telefon aşırı ısındı. Sakin olacağım o yüzden. Hakkari'ye bir gitsin biraz ordu. 40K ordu burada kalmasın. Buraya gelsin. 47K ordu Nusaybin'e gelsin. Ve Irak'ı tamamıyla neredeyse kuşatmış bulunmaktayız. İlişkilere zarar veriyorum. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz videomuza. Hatta bir dakika arkadaşlar.